Verilenlere göre alan BCD kaçtır? Bakın arkadaşlar, buradaki açı alfa dediğim zaman şunlar da şöyle beta beta olsun. Dikkat edin. Alfa, beta, bunun adı çift çizgi olsun. Üçüncü açı. Alfa, beta, burası da çift çizgi olur. Yani şu küçük üçgenle büyük üçgenin açılarının aynı olduğunu gördüm. Yani benzerliği garanti ettim. Şu sembollerin de bir adı olsun. Başlayalım benzerliğe. Burada beta'yı gören A'nın büyükte beta'yı gören 4'e oranı. Küçükten başladım. Küçüğe dönüyorum. Çift çizgiyi gören 4'ün büyükte çift çizgiyi gören A artı B oranı. Oradan A çarpı A artı B'miz 16 yapar arkadaşlar. Bu da bana cevabı getiriyor. Çünkü şu dik üçgenin alanı dik kenarlar A ve A artı B çarpım bölü 2 idi. Az önce buranın 16 olduğunu gördüm. 2'ye bölersek 8 yapar. Verilenlere göre son durumdaki o soru işaretiyle gösterilen B üssünün zemine uzaklığını soruyor. Arkadaşlar soruda bazı veriler var. Şuralar 1'e 2. İlk önce bunu halledelim. Köşegen 10'muş. Ayrıca CA doğrultusu zemine dikmiş. CA doğrultusu dediği şudur arkadaşlar. Yani ben bunu şöyle doğrusal bir şekilde uzattığım zaman tam şu köşegenden geçen şu çizgi zemine dik oluyor. Köşegenin de 10 olduğunu söylüyor. O zaman tavanla zemin arası 16 oldu. İşte bizim işimize yarayacak kısım burası. Zaten şuradaki Pisagor'dan m kare artı 4m karemiz eşittir 100'den 5m karemiz 100. M kare buradan 20, m buradan 2 kök 5 oldu. Yani dikdörtgenin kenarları 2 kök 5'e 4 kök 5. Bizi ilgilendiren ikinci kısım olduğu için şekli büyüteyim. İkinci kısımda gösterim yapacağım arkadaşlar. Bunun üzerinde çözelim. Bakın az önce şuranın 2 kök 5 1'e 2 oran vardı. Buranın da 4 kök 5 olduğunu gördük. Ve tabii ki ilk resimden tavanla zemin arasında 16 olduğunu bulmuştuk. Şimdi bakın bu tarz yan yatmış kare dikdörtgenleri ne yapmıştık hatırlayın. Kaplama yapmıştık. Özel bir tekniktir. Bu yan yatmış kare dikdörtgenin hepsinde işe yarar. Bunu yapmamızın amacı şu. Buralar 90 derece olduğu için arkadaşlar alfa 90 beta dersek alfa 90 beta, beta 90 alfa diye devam ediyor. Şunlar karşılıklı eş. Bunlar da şu şekilde eş. Yan yana olanlar da benzer. Bakın burada sayısal bir oran var. 90'ı gören hipotenüs 2 kök 5. Burada 4 kök 5. 1'e 2 oran var. O zaman burada alfayı görene atıyorum x dersem burada alfayı gören şurası 2x olur.
Zaten bu tabanla tavan arası 16 olduğu için şuraya da 8 eksi 2x kalır. Çünkü bu da 8 ya. Şuranın 16 olması lazım. Buradaki Pisagor'dan x'i bulacağız arkadaşlar. Hatta Pisagor'da yazmayın. X'e 2 verirseniz burası 2, bu kısım 4, hipotenüs de 2 kök 5 olur. Hani dik kenarlar 2 katı ise hipotenüs küçüğün kök 5 katıydı ya. Oradan hemen 2 olduğunu tahmin ettik. X'imiz 2'ymiş o zaman. Tuttuğunda görmeniz lazım ama. X yerine bakın 2 yazdığınız zaman şurası 4 oldu. Burada 8'di. Cevap oradan 12 yapar. Verilenlere göre direğin en üst noktasının panonun en yakın kenarına uzaklığı nedir? Sorunun sözlerine dikkat edin. D'nin D noktasının C köşesine uzaklığı direğin boyu kadarmış. Yani şu kısım 3 kök 3 ise arkadaşlar burası da 3 kök 3'tür. Bu da 3 kök 3 oldu. Bakın şu ikizkenar olduğu için arkadaşlar şuradan dik indiğimiz zaman bu dik tabanı şöyle 6'ya taban toplamda 3. 3 diye böldü. Şurada 2 metre olduğu için buraya da 1 metre kaldı. Burası da 3 metre zaten. Şimdi bakın şuradaki Thales'i yakalayın. Bakın burada temel orantı var. Bu paralel burayı 2'ye 1 bölüyorsa 3 kök 3'ü de 2'ye 1 böler. Kafadan yaparsak bunu 2 kök 3'e 1 kök 3 olur. Zaten buradaki 1 de dikdörtgen olduğu için buraya taşınır. Paralel olduğu için burası da 90 derece. Şuradaki Pisagor'dan h'ı buluruz. Kök 3'ün karesi eşittir 1 artı h kare. Pisagor yazıyorum. H kare 2 ise h buradan kök 2 yapar. Verilenlere göre x nedir? Bakın arkadaşlar CA parçası C etrafında 90 derece dönerse A ile E çakışıyormuş. Yani ben bunu temsilen şöyle devireyim. Şurası 90 derece oluyormuş. Şimdi arkadaşlar katladığım için, daha doğrusu döndürdüğümüz için bu parça buraya döndüğü için bu parça ile parçanın eşit olması lazım. Bakın bunu ben şu şekilde uzatıp dikdörtgen yaparsam bize şöyle bir avantajı olacak. Hem alfa 90, beta 90, alfa 90, beta demiş oluyorum. Hem de hipotenüsler aynı olduğu için bu büyük dik üçgenin eşini oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Eşse o zaman zaten şu dikdörtgenden bu 4 buraya gelir. Şurası da kocaman bir dikdörtgen oluyor gördüğünüz gibi. Bu 4 buraya geldi. O zaman alfayı gören 4 olmuş oldu. Alfayı gören 4 ise burada da alfayı gören şu kısım 4 yapar. Zaten dikkat edin, buranın 4 olması buradaki Thales'i de sayısal hale getiriyor. Yani burayı da bulabiliriz demektir. Yani A'nın A artı 4'e, eşittir 3 bölü 4. Paralelin paraleli oranı. Oradan 4A eşittir 3A artı 12. A'nın 12 olduğu hemen görülebilir. O zaman A 12 ise bu da bana cevabı getirir. Çünkü bu A'nın 12 olması beta'nın karşısını 16 yapar. Eş olduğu için burada da beta'ya göre bu parçamız 16 olur. O zaman burası 20 birim yaptı. Bu 20 ise karşı tarafta 20 birim olur. 3'ü burada, x'e de 17 kalır. A üssü C eşittir x kaçtır? Arkadaşlar bu pozisyonda B'nin ve A'nın zemine uzaklıkları 2 birimmiş. Bakın burada gene dik yamuk görüntüsü oluştu. Şuradan dik inerseniz 2 birim buraya geldi. Buraya 8 kaldı. Doğal olarak burası da 6, 8, 10 üçgen oldu. Şimdi ipin boyu değişmeyeceği için arkadaşlar ipin boyu 20 birim. O zaman buraya 20 eksi x kalır. Burası zaten 10 birim. Şimdi bakın arkadaşlar şu alfa 90 beta diye isim verirsek burası zaten alfa ya, burası değişmiyor. Alfa 90 bu da beta olur. O zaman buradaki dik üçgenle buradaki 6 8 10 benzerdir. En kolay çözüm bu olsa gerek. Burada beta'yı gören 10'un burada beta'yı gören 8 oranı eşittir. Buradan başladım. Burada 90'ı gören 20 eksi x'in burada 90'ı gören 10 oranı. Gerekli sadeleşmeleri yapalım arkadaşlar. Şurası 4, burası 5. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5. İçer içer yaparsam 25 eşittir 40 eksi 2x. Buradan x'in 7,5 olduğu, 15 bölü 2 olduğu hemen görülebilir. Verilenlere göre D doğrusunun D noktasının D doğrusunun uzaklığı olan x ne kadardır? Şurayı 3 birim diye kendi vermiş zaten arkadaşlar. Şu kısım 3. Şurayı 5 olarak vermiş. Biliyorsunuz bir kenara bir doğruyu uzaktan kasıt hep dikliktir. Zaten G de bu üçgenin kenar ortaylarının kesim noktası olduğu için bu bunu ortalar ve burada M'e 2M oran vardır. Şimdi bakın bu dik, bu dik ve bu dik paralel olduğu için şekil komple yamuktur. Buradaki x paraleli de burayı 2'ye böldüğü için bunun adı orta tabandır. Yamuğun orta tabanı alt taban artı üst taban bölü 2'den direkt 4 olur. Verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar sayılara dikkat edin. Burası 10. Bu da 10 olduğu için bu açımız buna eşittir.
İkizkenar olduğu için burası da alfa. Şuna da beta dersek alfa, alfa, beta, alfa, alfa, bu da ne olmak zorunda? Beta olmak zorunda. Yani taban açıları aynı olan ikizkenarlar doğal olarak aynı açılara sahiptir. O zaman bu üçgenle büyük ikizkenar üçgen benzer oldu. Yani ikizkenarlar da benzer olabiliyor arkadaşlar. Bakın küçükte beta'yı gören 4, büyükte beta'yı gören x artı 3. Küçükten başladım. Küçükte alfalardan biri x'i görürken büyükte alfalardan biri 10'u görür. Yani x çarpı x artı 3 eşittir 40 yapar. X'e 5 verirseniz 5 kere 8 40 oldu. Buna göre E limanından kalkış yapan yelkenin hızı ne kadardır diyor. Arkadaşlar birinci gemi yani hızı 5 km bölü saat olan 10 saat sonra şuraya bir yere geldi. Saatte 5 gidiyorsa 10 saatte 50 gider arkadaşlar. Buraya 30 kaldı. Hızı 7 km bölü saat olan 10 saat sonra o da 70 km gider. Geriye 10 kalır. Üçüncüsü nereye geldi belli değil ama diyor ki bu üçüncüsü de bunlarla doğrusu olacak konuma geliyor. Yani bu ortadaki o pembe gemi bu kadar yol almıştır. Bize de bunun hızını soruyor arkadaşlar. Bakın burada yamuksal bir görüntü görüyoruz. Neresi? Şurası. Dik yamuk hatta. Perspektif kazandırmak için dikleri böyle göstermiş. Bu normal dikdörtgen bir yüzey zaten. Bak burada da söylüyor. Yamukta biliyorsunuz kenarların ortalaması bize orta taban hatırlatıyor. Yani ben buradan şöyle paralel attığım zaman şu çizgi benim orta tabanım olur. Alt taban artı üst taban bölü 2'den burası 30 oldu ve şuranın kelebeğini garanti ettim. Kelebeğim 30'a 70, 3'e 7 ise buraya 3x dersem burası 7x olur kelebekten. Burası zaten 120 ise bu da 120. 60 60 olacağı için bakın 60, 80, 100 Pisagor olur. 6, 8, 10 üçgenini düşünün. 10 katı. O zaman demek ki burası 30 birim. Burası da 70'miş. Demek bizim gemimiz 30 kilometre gelmiş. O zaman bunun hızının saatte 3 kilometre olması lazım. Çünkü o gemi de 10 saat sonra bu noktaya geliyor. Diğeri de 10 saat sonra bu noktaya geliyor. Bu da 10 saat sonra buraya geliyor. Demek 10 saat vakit geçirmiş. Gittiği kilometrede 30 ise hız eşittir biliyorsunuz. Yol bölü zamandı. Oradan da hızının saatte 3 kilometre olduğunu hemen söyleyebiliriz. Son durumda çubuğun gölge dışında kalan uzunluğu ne kadardır? Arkadaşlar zaten şu pozisyonda burası bir orta tabandır. O zaman 4, 9 ise burası 4,5 yapar. Çubuğun boyu 4,5. Daha sonra biz bu çubuğu 2 birim sola kaydırıyoruz. Şimdi ben bu çubuğu 2 birim sola kaydırırsam Şurası ne oldu? 4 oldu. Işığın düştüğü an değişmediğine göre burası da 8 olur. Bu kısımda 9 olduğu için bakın ben burayı bulabilirim. Buna da x diyelim. 4'ün 12 oranı Thales yazıyorum. Paralel ya bunlar. X'in 9 oranına eşit. Bu bunun 3 katı. Bu da bunun 3 katı olacak. X'imiz 3 olur. Çubuk 4,5'tu. Demek ki çubuğun gölge dışında kalan uzunluğu da 1,5 birim olur. Buna göre Ali ile Oğuz arasındaki mesafenin iskelenin bir kenarına oranı ne kadardır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. İskelemiz kare biçimli. Yağız ve Veli kıyıya dik bir şekilde yüzdüğü zaman Yağız'ın babası Oğuz, Veli'nin babası da Ali tam görüş hizasına geliyor. Tam şu hizadan artık çocuklarını görmeye başlıyorlar. Diyor ki Veli iskelenin yarı uzunluğu kadar yüzmüştü. Yani buna A dersek iskelemiz 2A. Buralarda şöyle 2A 2A. Ama Yağız iskelenin bir kenarı kadar yüzmüş. Yani burası 2A olmuş. Şimdi zaten hemen burada dikkatinizi de çekmiştir. Burada 90. Bu da 2A 2A olduğu için burası bir kere 45 45 oldu. 90 bu da 45 yapar. 90 burası da 45 olur. O halde bu 2A ise burası da 2A oldu. Burada tamam. Bir tek burası kaldı. Burayı da şöyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yöndeş açıdan özellikle şu iki üçgene odaklanın. Şu dik üçgen ile şu dik üçgene bakın arkadaşlar. Şu ikisine bakalım. Bakın bunların şuradaki açıları aynı. Yani ben buraya alfa dersem şurası da alfa yapar. Paralellikten dolayı. Buradaki hani önceki videolarımızdan da hatırlayın, tanjant benzeri gibi düşünebilirsiniz. Alfanın karşı bölü komşusu A bölü 2A 1 bölü 2 ise buradaki alfanın da karşı bölü komşusu 1 bölü 2 olması için buranın ne olması lazım? 4 olması lazım. Bu da soruyu bitiriyor zaten. Ali ile Oğuz arasındaki mesafe 10A'dır. 10A değil pardon özür. 8A'dır, düzeltiyorum. İskelenin bir kenarı da 2A'ydı. Bu oranda o zaman 4 yapar. Cismin görüntüsü ve x değeri nedir? Bakın arkadaşlar şu uzunluk x. Bu uzunluk da 15 milim. Şu mesafe de 0,005. O zaman burada kelebek vardır. Bakın şuradaki kelebekten bahsediyorum. O halde x'in 1'e oranı 15 milime oranı eşittir 1 milimin 0,005'e oranı. Şimdi burada virgül kaydıralım arkadaşlar. Bunu 1, 2, 3 virgül kaydırsak burası 5 yapar. Buna da 1, 2, 3, 0 koyduk. 5 ile de bunu sadeleştirdim. 3 oldu. İçler dışarıdan 3000 yaptı.
3000 milim de 3 santim yapar zaten. O zaman şıklardan bu, bu, bu gider. Şimdi ne yapacak? Bunu ters çevirecek arkadaşlar. Hepsi ters. Ama dikkat edin mesela şu ağacın alt köşeleri sarı ve siyah. Burada zaten mavi ve turuncu var. Bu zaten gider. Mecburen B şıkkı olur.